Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Adını öyle dediler, Stumble Guys diye. Artık oynayacağım. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz arkadaşlar. En son çıkardığımız karakter arkadaşlar. Tam tamına iki tane oynayacağız. Şimdi saat arkadaşlar 18. Ders çalış, kitap okuyup uyuyacağım. Çünkü arkadaşlar yarın okul var. Evet, yarın okul var. Bakayım. Evet, yarın okul var. Ve yarından sonra da güneş tutulması var arkadaşlar. Saatini sormayın, saatini bilmiyorum. Şöyle bir taktik vardı. Heh, bak. Bak. Fazla o. Aa, birinci olmuşum. Nasıl lan birinci oldum? Bitiş çizgisine en yakın olan kim? Bunu arıyoruz. Bu. Şu an camından filmler seyrediyor. Bence gir. Evet. Ve 15 ve ooo, adam orada GG dedi, yeneceğim dedi ama ömrümün sonu yaşadı. Kalan 17 zannetmiştim, 16 kişi.
Bu haritayı seviyorum. Az çok seviyorum. İlk de bu arada benim gibi kaymayın, sonra ölürsünüz. Bakın. Ben bilmem, eşim bilir. Şey gibi. Hayır, elendik arkadaşlar. Bir tane hata yaptım. Ve ikinci kez elendik. Üçüncü kez elendik. Dördüncü kez elendik. Beş. Abi oha ama. Ne? What? Bir tur daha oynayalım arkadaşlar. Yo, sana bir tur daha oynayacaktık. Oh yeah. Burada belirtmiş zaten. Şuradan git diye. Aa no, intihar ettim. Lan! Oh! Eyvah! Yenildik. Şuraya bak. Bu sürü karşılığında tabii yenilirsiniz arkadaşlar. Bu sürüler aç göz sürüsü. Karşıdaki şeytana bak. Yüzünü yüzünü bakıyor. Ya video çok kısa olacak ya. Geldim arkadaşlar. Abi. Keşke saat 20'de çekseydim bu videoyu ya. Bir saat kalmış. Geldim arkadaşlar float ya. Bak iteklemeyin abi. Ya ne yapıyorsunuz? İlk önce ağırlık veriyorsunuz. Sonra zıplıyorsunuz. Bak elenmemeye göz altına alın. Şuradan gideceğim. Şu an bir kişi gelseydi hile kullanıyor derdim. Ne? Hayır, hayır.
Ya. Şuradan gideceğim. Şimdi buradan atlayamıyordum diyecektim. Atladım. Bak onlar şimdi bir cicilik yapacak bak bak. Yanlış bak, oha. O kadar mı ağır pardon. Yenilmeyi göze alıyorum arkadaşlar. Göze alacağım. Gözlerimi alıyorum. Gel vatandaş gel. Kaç kişi olduğunu bilmiyorum, ben girdim, bana ne. Bana gitti, hemşire gitti, bana gitti. Robot kamcı gitti. Wow. Bu açanlara kadar ben uyuyayım bari. Bu arada arkadaşlar sesim kısık gelebilir çünkü uzaktan konuşuyorum şu an. Tamam. Boş ver. Düşman haritası gelsin böyle. Yanma olan biri gelsin. Lazerli olmuş. Orada aralarında çok sevdiğim şu. Ne desem hem bloklar olan düşman haritası. Oy! Yine sevdim geldi, yine sevdim geldi. Babamı engellemeye çalışıyorlardı, gördünüz mü? Aa bak bir tane adam bunun hep kenarından gidiyordu. Nasıl gittiyse. Oo bu basit lan, böyle gidilir ki bu. Allah. Aa gidilir dedim, ne oldu? Bak buradan hileli girme taktik var. O yüzden rahatım. Bak. Oo, istediğim yere gönderdim bebeğim. GG'siniz abiciğim. G. G. Lan ölsene. O da bitti. Sonu gönderdi ve adam elendi.
Arkadaşlar açıldığında geleceğim. Bak. Burada başladı. Orada bak dediğime bakmayın arkadaşlar. Yani yanlış söyledim orayı. Abi birinci olam ya. Çok sorunlu bir harita geldi. Hiç sevmedim haritalardan biri geldi. İşte bak yendiğime bakmayın. Hiç sevmiyorum. Ben her zaman en kolayından giderim. Niye en zorundan gidiyorsun? Ha bak. Hadi be. Ne? Oh no. Shit atla. Adam pıçır pıçır tekle yaptı ya. Arkadaşlar açamayız. Ne yapalım? Son bir tane bak. En güzel karakterimiz bu ya. Şimdi en çirkin karakterimiz. Tabii bu en çirkin değil arkadaşlar. Bu oyunu yapan kişinin kıyafeti arkadaşlar. En çirkini bu. En nadiri bu. En özeli bu. Bunu bir maç atıp videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü elmasım olsaydı çark çevirip videoyu bitirecektim. Yani efsane bir çıksaydı. Ooo, efsane bir çıktı. Yani <laughs> böyle sevinirdim. Allah'ın belası ya. Şu en sonunda var ya. En sonunda benim beyin gidiyor abi. O bak acayip çok sıkıştırıyorlar bunlar da ya. Aa. Ben burada ölmezdim. Bana ne oldu? Hemen şöyle yer değiştir. Yer değiştirsene. Çünkü beni buraya attığın için. Thank you very much. Bakın abiniz Baba Pro. Abi Aa oraya gelmiş mi? Bak orası düşerdi işte ben. Oraya atlasam. Bak. Ne olacak? Burası düşecek şimdi bak. Gördün. Buraya atlayacaksın. Sonra şu ortaya atlayacaksın da atlayamadık. En çok hangisi? Bekle bekle. Buraya atlayacağım. Şaka yapıyor.
Arkadaşlar birazdan geleceğim. Ya kaybetsem de. Bak bu maç bitsin arkadaşlar, videoyu bitireceğim. Arkadaşlar videoyu biz burada bitirelim arkadaşlar, bu oyun bitmez. Arkadaşlar bugün bu kadardı. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bye.